Özgür Yankaya'nın düdüğüyle 90 dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sakıp da çıkıyor Antalyaspor. Sakıp Diarra'nın koşu yolunu düşündü. Bırakmadı savunmada. Cemil, atak devam ediyor. Şut şansı. Emrah vurdu, Hakan. Turgut Doğan Şahin. Turgut Doğan Şahin'in plasesi. Döndü top. Mehmet Eren Boyraz. Plaseyi gönderdi dışarıya. Mehmet Eren Boyraz. Adem Alkaşi. Adem'in pası. Emrah Başsan hızlı ceza sahası içi. Emrah çevirdi ortaya. Top kale çizgisine paralel. Ceza sahası dışına kadar çıkıyor Gökhan. Kısa düşen pas Sakıp. Bir kez daha Gökhan Karadeniz. Yerden bıraktı. Tek top Sakıp Aytaç. Sakıp sert orta. Diarra ve gol! Lamin Diarra. 16. dakika Antalyaspor 1-0 öne geçiyor. Lamin Diarra. Diarra iki savunmacı karşısında Lamin Diarra. Diarra çekti soluna. Şut şansı Diarra. Savunmaya çarptı, kornere gitti top. Nobre indirdi, bir ses var. Çok çabuk geldi, hızla girdi ceza sahasından. Bobo'yu düşündü. Kornezi elinden kaçırdı. Faul beklentisi var. Özgür Yankaya düdüğü çaldı. Yüksek top, kafa vuruşu. Bu arada hakem sarı kartı çıkardı. Okay kırmızı kartla oyun dışında. Okay ikinci yarıda oyuna girdi. 48'de ilk sarı kartı, 68'de ikinci sarı kartı gördü ve oyun alanının dışına gidiyor. Kayserispor 10 kişi. Turgut Doğan Şahin. Turgut Doğan bugün çok fazla ortalarda görünmedi. Mehmet Eren'e pas. Mehmet Eren vurdu. Ornezi köşeyi kapattı. Üzerine gelen topu iki hamlede kontrol etti. Şahin Aygüneş oyuna girecek. Köşe vuruşu kullanıldı. Ön direkte kafa. Arkada kimse dokunamadı. Top out'a gitti. Bobo. Berk. Sakıp aldı topu. Sakıp kendisi vurdu. Skor 2-0 oldu. Sakıp Aytaç. Sakıp'ın golü 87. dakikaya girerken Antalyaspor farkı 2'ye çıkarıyor. Topu ağlara böyle gönderdi. Savunmaya çarptı. Direğin altına ve ardından filelere giden top skoru 2-0 yapıyor. 6 kart görürse ceza alıyorlar. Ve son düdük Özgür Yankaya'dan Antalyaspor Kayserispor'u 2-0 mağlup ediyor. 3 puan Antalyaspor'un.